Bitirdim.
Assalamualaikum merhaba arkadaşlar.
Anne.
Bitirdin mi? Kim var burada? Ediz. Gel yanıma gel.
Ben çikolata bitirmeyeceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar e, ben dükkandayım ama burada kim var? Hadi bakalım kim var burada?
Biz varız.
Evet.
Ziyarete geldik.
Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Tamam.
Ediz yemek yerken otur tamam mı? Otursun diye iyi olur tamam mı?
Otur.
Otur.
Otur kuzum şöyle otur.
Aferin abla. Nasıl geçti yolculuk? Çok yorulmuşum bugün ha sen.
Ay, çok yoruldum ama masaj yapınca mük harika iyi geldi.
Oh.
Ben biliyorsun masajı seviyorum zaten.
Evet.
<laughs> Çok iyi oldu İka.
Sağ olsun.
Harika. Sağ ol ablacığım Allah razı olsun.
Çok iyiydi ama. Şimdi kahve zamanı kahve de hazır.
Vallahi. Şimdi kahve zamanı.
Hazırladım sana. Sonradan
Rahatlamanın ardından harika.
evet. Sonra da güzel uyuyacaksın bu gece inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet. Bir de biz yarın, yarından sonra beraber e, Enes'e gideceğiz inşallah değil mi?
Enes'e tatil yapacağız beraber.
Evet. Evet. Tamam Enes istiyor musun artık eve?
Evet. Enes'e gitmeyi istiyor musun? Babanın yanına.
Evet. Evet gitmek
Evet.
Çak.
istiyorum.
Çak o zaman. Hadi çak. Çak.
Oh.
Aa bir kere daha çak olmadı.
Oh.
Aferin be.
Aferin. <laughs> Evet arkadaşlar biz Aras, Aras AVM'deyiz. O Deniz biraz hasta ama olsun. Evet bismillah. Anam. Tut tut direksiyonu tut. Ediz, Deniz. Çok seviyor ya. Herkese günaydın. Evet arkadaşlar uyku, uykumu aldım. Ee, rahat oldum ve şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım. Ediz. Şimdi tamam telefonu bırak. Ediz sen kahvaltı yedin mi? Tabii Ediz'in kahvaltı yaptı. Ben verdim ona çorba, yumurta. Deniz'i de bak gel.
Al.
Bak bak Deniz.
Bunu al.
Eh, Deniz'e vereyim.
Denize verme.
Deniz maşallah bu iyileşti.
Anne ne yapıyorsun?
İyi iyileşiyor işte çok şükür ateşi çıktı. Dünden beri yok yani ama antibiyotik vermeye devam ediyorum tabii ki de. Yemeği de ishal açıldı maşallah çok şükür. İnşallah birkaç gün sonra yine tombul tombul olacak ya. Valla bir kilo kaybetti. Çok üzüldüm ben ama. Tamam Deniz. Çok ye tamam mı bebeğim? Tamam mı? Bugün biz he? Babaanneye gideceğiz biliyor musun? Biz gideceğiz bugün. Enes arkadaşlar kahvaltı yaptıktan sonra hazırlayıp hemen de gidiyoruz oraya. İstiyor musun? Ha, Elisa orada. Oh, hı.
Bir de Edis onlara kalacak. Ben e, bir iki gün falan geri döneceğim. Tamam mı? Hadi kahvaltı yapmaya devam ediyoruz. Zaten işte evet arkadaşlar ben Edis'i okula bıraktım. Abla devam ediyor. Sen iyi dinledin mi abla?
Dinlen tabii ablacığım. Teşekkür ederiz.
Oh menemen.
Rahat uyudum.
Selin çok seviyor çünkü menemen yapayım mı adam dedi. Menemen.
Evet Selin çok seviyor. Bir numaralı yiyeceği.
Menemen. Menemen patates öyle işte. Peynir, zeytin.
Daha ne olsun?
Aynen.
Tamam işte.
Klasik bir Türk kahvaltı.
Evet, aynen.
Evet. Burada tahin pekmez falan var. Öyle. Şey, e, ben seni götürdüm mü acaba çarşıya?
Bugün mü?
Edirne başka da yok. Önce gittin mi oraya?
Bu alışveriş merkezinin olduğu yer mi? Ha o zaman yok gitmedik.
Değil değil çarşı. Bugün gitmeden biraz oraya uğrayıp gidelim olur mu?
Olur.
İşim var orada biraz.
Tamam olur.
Tamam. İşte bizim kahvaltımız hazır arkadaşlar. Edison az önce okula bıraktım ondan. Menemen var, patates, karpuz, salatalık, peynir, zeytin, bir de e, tahin pekmez. Yeter ise çayda da dökeceğim. Yiyeceğiz kahvaltımızı.
Dur ben kalkayım.
Yok. İşte.
Her yere dökeyim mi bunları?
Yok kendi yiyeceğin yere kadar dök.
Oo kahvaltı. Acıktınız nasıl? Uyuyabildin mi serin o odada?
Harika. Oo rahat rahat uyuduk.
Uyudum uyudum çok güzel.
O oda çok serin yani en serin oda.
Evet daha serin. Öteki yerlerden aha.
Değil mi? Oradaki çok sıcak çünkü güneş vuruyor sürekli.
Ama sabahleyin o kadar su ter içinde uyanmışım ki.
Neden?
Anlamadım bilmiyorum.
Üşüdün mü?
Yo gece üşüdüm aldım.
Aa, onun Bursa burada var.
Eh, aldım aldım.
Aldın değil mi? Evet evet.
Gece üşüdün mü?
Ama ter sabah gece neyse evet üşüdüm kız.
Evet. Çünkü abla zaten tam camın önünde. Bir de burası aa, gece çok soğuk, serin.
Ee, serin olun. Evet şaşırdım.
Bursa gibi değil yani.
Vallahi ya.
Valla ben hiç üşümem üşüme hiçbir şey
Burasal bir iklim ya.
Ama ben camın önündeyim ya kızım.
yok. Tam camın önüne ben geçeyim.
Olmaz.
Neden?
<laughs> Yine de vazgeçmem. <laughs> Çok sıcak oluyor.
Evet. O en rahat yatak ne o. <laughs> O Enes'in yeri senin yeri.
Güzel ama. Güzel.
Değil mi?
Ya- Yatağı güzel.
Evet öyle.
Senin yatağın güzel mi? Çift kişilik olan rahat mı? Seninki de yerli güzel aslında.
Burada mı?
Ha.
O ev, ev sahibinin.
Ha, ama eski değil çok.
Yani fena değil evet evet.
Çok eski değil.
Yani ben yatabilirim her yerde işte bir şey olmaz.
Aha. Ha, ben de öyle. Ben yatak bu iyiymiş şeymiş aramam.
Evet evet öyle.
O sancak kenarında bana.
Ya, cam kenarından dolayı vermiyorum.
Ya anne ya. Böyle şey. Ama ben de çok terledim anne.
Abla bu hiç tuz eklemedim ben ya. Sen ekledin mi?
Olsun. E, ekliyoruz işte.
Çok tuzsuz.
Tamam.
Evet.
Ekledik işte.
Şuraya artık ki. Heh tamam.
Oh ne güzel olmuş ya.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık abla. Selin Hanım attın mı?
Atmadım.
Dur ver bana sen.
Ya anne. Azıcık daha.
Bu da tuz gibi ha.
Şeker ama.
Hmm. Ka- karpuz falan yiyin tamam mı?
Tamam tamam.
Bu durdu. Enes varsa o kadar bitti biter yani.
<laughs> Evet.
Evet.
Enes de annem gibi seviyor karpuzu.
Çok.
Ya biz e, mesela illa evde karpuz olsun demeyiz mesela. Hani illa şu olsun.
Hmm.
Bizim evde boğaz yok İka. Pek boğazımız yok ablam bizim.
Evet.
Ha yeni alınıyor. Mesela bak karpuz bu sene kaç defa?
Bir dakika neden?
İki defa aldık biz se- bu, bu sene karpuz.
Yok artık
Tamam.
İki tane vallahi bak.
ya. Biz var ya haftada böyle iki, iki, iki kocaman bitiyor.
Tamam.
Haftada.
Evet.
Oo maşallah. <laughs> Afiyet olsun ama daha iyi. Boğaz iyidir hasta olmazsın.
Valla. Enes bilirsin biraz daha ara veriyor karpuz. Hep çok seviyordu ya.
Hı.
Hep yediği için biraz bıkıyor.
Aynen.
E yani. Yani.
Öyle. Hmm. Adası güzel.
Tamam işte.
Hı hı.
Harika bir kahvaltı.
Hı hı. Hmm.
Biz yarın mı gidiyoruz denize? Ne yapıyoruz?
Bugün gideriz diyor yenge.
Ha, gideriz ya.
Ha, olur.
Zaten burada da ne, niye duruyoruz orada siz denizi falan bol bol gidersiniz.
Hı.
İnşallah.
Ben işte şeyden çekindim. Hani işte illa Halime ile Vildan'ı beklerler mi? Ondan sonra onun için mi?
Hmm, yok.
Yoksa yaparız. Onlar başka bir gün tekrar yapar mı?
Yok ya bir şey olmaz bence. Biz yaparız.
Şimdi, a- Gider miyiz diyor akşam. Nereye pikniğe gider miyiz diyor.
Evet.
Nereye gideceğiz?
Değil mi?
Güzel evet. Direkt oraya gideriz buradan hemen. Ben ev, evde uğramana gerek yok. Gerek var mı? Gerek yok bence. Direkt gideriz oraya.
Olur. Biliyor musun yeri?
Biliyorum tabii.
Ha biliyorsan tamam.
Nereye anne?
Pikniğe.
Ne yapayım?
Biraz sonra arayacağım. Neredeyse konuşacağım Enes'e. Bunları götür götür. Evde uğramayacağım yani. Neden? Evde zaten sıcak. Direkt onlar kahvaltıdan sonra da oraya gitsinler yani.
He doğru.
Güzeller.
Hmm, tamam doğru.
Biliyorum yerini. Siz mesela akşam bacık okarsınız, eve dönersiniz. Çocuk arabayı siz, sana vereyim. Birkaç kişi annem falan yatmaz yani ben de piknikte.
Hmm.
Ben Enes orada yatacağım. Kim isterse işte çocuklar belki Selman Eren ister.
Evet ben de isterim.
Hmm.
Siz evde yatarsınız yani. Ayşe teyzeyle falan.
Bir fark etmez.
Hı hı.
Nasıl uygun görüyorsanız öyle yaparız.
Aa. Hep gittiğiniz yer mi piknik alanı? Oraya mı?
Evet evet.
Ha tamam ben orada kalırım. Kalmıştık da zaten.
Doğru musun?
Evet. Sahilde kalırız yatarız çok güzel.
Hmm.
Evet ben de kalırım.
İki çadır var, iki çadır var. Mesela ben çocuklar arabanın üstünde. Ee, Eren Talha bir çadırda ya da ben mesela bir çadırda Enes arabanın üstünde yatar. Üç çadır yeterli yani.
Ha.
Büyükler eve döner dönebilir yani.
Enes alacaktır o zaman onu. Alacak mı çadırları?
Tabii ben arayacağım onu.
Hmm.
Ta ne, neler götüreceğini. Bizi buradan neler götüreceğini oradan tam olacak yani öyle.
Biz o minibüslerle mi gideceğiz önce yoksa senin arabayla mı?
Arabaya gideceğiz.
Ha.
Yengem maşallah be yolların kralı olmuş.
Maşallah.
Bura- burası küçük bir yer abla var ya.
Güzel. Güzel güzel kullanıyor.
Sadece bir 10 dakika hepsi dolaşabiliyorsun yani. 30 dakika madem. Dolaşıyor.
Hmm.
Edirne, tüm Edirne.
E, herhalde.
Burası büyük ya.
Tabii ki de. Sen 10 dakikada anca bir semti dolaşırsın.
Evet.
Dolaşamazsın.
Evet. Bir de orada trafik falan. Hmm. Burada trafik yok yani.
Tabii.
Sadece çarşıda.
Çok da lamba da yok zaten.
Evet.
Trafik lambası da yok. O da ona da şaşırdım.
Hep kavşak kavşak evet.
Ha, herkes dikkatli geçiyor.
Hı hı.
Acaba kaza durumu çok oluyor mu ya?
Yani genelde geceleyin burası falan bir de var ya biz çok duyduk abla çarptı çünkü geceler insan genelde alkolü kullanıyor. O sebep yani.
He, tamam olur.
Burada alkol çok.
Sebebi o.
Hmm.
Hatta birkaç hafta önce falan ona kendi sürüyor. E, kaydıraklı böyle çarptı araba böyle duruyor. Kaçtı. Kendi sürüyor alkolden yani.
Aa, eyvah eyvah.
<laughs> Araba orada bıraktı böyle. Herkes bakıyor nerede bu sahibi?
Ey güzel
Ee,
Korkuyor değil mi yani?
Allah'ım. Herhalde.
anne plakadan bulunmaz mı arabanın adresi?
Bulur tabii.
Tabii ki de bulunur yavrum. Kendi üzerineyse bulunur.
Ha.
Üzerinde değilse bile zaten soruşturuyorlar.
Tabii.
Kim aldı, neden aldı.
İlla ki bulur yani ama yani zaten kendini değil yani korkuyorsa kaçıyor.
Hı hı. Vallahi.
Çünkü mesela alkol varsa ehliyeti alınır çünkü değil mi?
Evet.
Hı.
Tabii ki. Üç kere alkollü yakalanırsan komple alınıyor ehliyet. Hiç verilmiyor.
Gerçekten mi?
Komple ha.
Ve daha çok sürersin diyorlar yani.
Yani ilk alkollü yakalanışında 6 ay vermiyorlar ehliyet. Bir dahakinde 12 ay galiba.
Evet.
Bir dahakinde komple alıyorlar.
Bir daha var ancak.
Değer mi? Yani değer mi yani bunu yaşamaya?
Oo. Yok yok.
Çok saçma.
Ya bir tek alkollü araç sürmeyeceksin işte.
İşte.
Yani bu kavşaktan çok duydum yani gizli çat böyle tak böyle.
Hmm.
Hatta birkaç hafta önce falan biri ölmüş böyle. Ama o um, motosiklet, moto, motosiklet böyle evet yaya geçiyor görmedi herhalde.
Motosikletle kaza.
Böyle çok kötü.
Eyvah. Allah muhafaza ya.
Evet.
Ben gidiyorum Endonezya'ya motor sürmeye. <laughs> Ehliyetim falan orada alayım orada yaşayayım.
Çok mu istiyorsun sen?
Ben çok istiyorum da babam hani burada çok tehlikeli olduğu için izin
Yok.
Evet.
vermiyor. Yani
Aynen.
Motor hastası.
Büyük motor mu seviyorsun sen? Küçük motor.
yani
Güçlü motor.
Evet biliyorum böyle.
böyle 600, 1200,
Çok tehlikeli. Burada motoru hiç görüyorlar yani. Burada motoru bir araç sanmıyorlar anladın mı?
Biliyorum. Hmm.
Sollarken, önündeyken falan önemsemiyorlar hiç motoru.
Evet.
Ya kendimiz biliyoruz mesela görüyoruz.
Aynen.
O yüzden babası da hiç izin vermiyor. Yapacak bir şey yok yani.
Araba sürselim madem.
He bak araba olur diyor.
Evet.
Arabaya tamam diyor.
Sen kaç yaşında oldun?
17.
Bir sene sonra ehliyet alabilirsin araba yani.
Evet.
18'de mi araba Enes burada?
18.
Evet. Aynen. Taha bile almış herhalde.
Evet.
Aldı aldı maşallah.
Evet.
Evet. Şeye gittik ya geçen gün denize. Kampa gittik.
Erdel. O mu sürdü?
Dönüşte o sündü.
Hmm.
Hı hı.
Çok iyi ya mesela. Böyle.
Hele bir kadın için bak keyfi değil kesinlikle ihtiyaç.
Yok ya, keyif değil ya.
Ya var ya vallahi şu an çok aşırı bir ihtiyaç yani.
Sana geçenki Deniz hastalanmış. Mesela Enes mesela yok burada ne olacak yani?
Hı. Evet.
Çok çok yani. Ben hemen çabuk götürürüm o acile falan yani.
Tabii. Tabii ki ablam herhalde her her yerde yani. Erkekten daha çok kadına ihtiyaç araba. Ben mesela şey yaptıktan sonra ehliyetim vardı zaten. Sadece bir alışkanlığım yoktu evlendikten sonra.
Hmm.
Ben kızken aldım ehliyetimi.
Vay be gerçekten mi?
Hı hı.
Ama unuttum.
Çalışıyordum o sıra. Çalışıyordum o sıra aldım. Ne zaman işte evlendim. Babamın arabası vardı. Birkaç onda git gel yaptım yani kullandım. Sonra babam da bir ara arabasını sattı. Evlenince bir de bizim arabamız olmadı. O sıra ben var şey geldi. Cesaretim gitti benim.
Anladım.
Ve de hemen kullanamayınca. E bu sefer kendimize aldık eniştem vermek istemedi şeyden dolayı. İşte alışkanlığın yok. Hani birazcık da kendisinde sabır da yok.
Evet.
Hemen böyle alevleniyor. Kızıyor. Sabır gerekiyor biraz da.
Evet.
Ondan sonra Sonra nasıl oldu? Otomatik araba olunca manuel daha biraz sıkıntılı tabii vites geçirmede falan.
Hmm. Tabii.
Hani sabırları yoksa yoksa bilmediğimden değil biliyorum ama sabredemedikleri için vermek istemiyorlar yani.
Evet.
Ondan sonra otomatik oldum birkaç gittim geldim böyle.
Güvenemiyorlar işte erkekler biraz.
E tamam yani alışılmayacak bir şey yok zaten.
Hani otomatiği ben bile sürüyorum.
Yani gerçekten kadın daha çok ihtiyaç. Neden? Erkek bir yerde çalışıyor duruyor. Kadın var ya sürekli alışveriş gidiyor, çocuklara getiriyor okula.
Evet.
O çok lazım yani.
Evet. Ay tabii ki.
Doğru.
Şimdi artık alışınca da sen yaparsın artık. Kendin git yap diyorum. Ondan sonra rahatladı.
Ya ne güzel işte evet.
Şimdi rahatladı ama git gel götür işlerini yapmıyor.
Evet. Gerçekten. Evet doğru. Enes de öyle. Ama o da anca 7 sene sonra güveniyor yani. Zaten ben ehliyetini almadım burada. Ama sürebildim yani Endonezya'dayken falan.
Zaten senin ehliyetin var ama <clears throat> burada yol ters değil mi?
Endone burada erkek.
Yani yol ters ondan
Evet.
Kafası karışabilir ama yani ondan dolayı.
şey olmaz.
Evet evet. Doğru.
Evet. Güzel ama beğendim kullanmanı İka. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Maşallah ablacığım.
Yeni yeni başladım abla.
Evet dedemden daha güzel. Dedem böyle dum diye duruyor.
He?
Sadece bir ay. Yani yeni yeni başladı işte.
Ha, bir aydan beri kullanıyor.
Hmm.
Olsun.
Yeni sayılır işte.
Harika.
Yenge valla dedemin duruşlarından daha güzel. Dedem böyle son dakika gidiyor. Araba burada.
Aniden.
Böyle d- böyle duruyor.
Aa,
Böyle. Sonra biz böyle oluyoruz.
evet. O başım dönüyor işte öyle.
Allah. O anne bu çekirdeğin karpuzu çekirdeğin karpuzu az diyecektim.
Sadece güzel.
Karpuzun çekirdeği yazmış.
Hatta biz iki hafta önce falan ben aldım çekirdeksi karpuzu da çok güzel. Ama biraz pahalı. Kilosu 25 mi? Evet.
Hmm.
Oo. Aman ne gerek var be ya. Onlar hormonla oynanıyor.
Evet evet. Evet.
Ama çok güzel anne.
Hı hı.
Ya ben de seçti. Ben bir kere seçtim var ya berbat şimdi pembe mi?
Hmm.
Kötü yani.
Geçen gün işte Bursa'da işi varmış ya geldi uğradı.
Hmm.
O zaman ben ona bir defa telefonla sormuştum. <laughs> Enes ben karpuz alacağım. Sen nasıl biliyordun alıyordun karpuzu? Bana söylesene abla diyor telefonla nasıl anlatayım? Böyle diyor yere düştüğünde çatlayacak gibi bir ses gelmez lan.
Evet.
Dedim ben onu nasıl anlayayım? <laughs> Gel dedi şimdi dedi Bursa'ya gelmişken gel sana dedi karpuz seçmeyi göstereyim gidelim markete.
Anne biliyor musun A- anlaşılıyor aslında. O karpuz çatlayacak bir şey. Çok böyle aslında sert olur, şişkin olur yani o karpuz.
Böyle. E, iyi seçtim ya.
İşte ben anlayamadım. Ondan sonra gidelim dedi ama o gün de çok hava aşırı sıcaktı. Enes'in de işleri vardı. Gitmesi gerekiyordu dedim bu sefer kalsın dedim sen git sonra gösterirsin. Ondan sonra bir de ne?
Bu götürürüm abla. Karpuz.
Mm-mm.
Ol yani
Hangisi?
Arabaya gireceğiz ya.
şu karpuzu götürelim diyor.
Karpuz götürelim. Çünkü orada karpuz
He.
Olur.
güzel yok yani Enes'de.
He o zaman tamam götürelim ya.
Hmm. Hatta bir şeyler falan burada alacağım yani. Orada yok çünkü küçük bir yer ya.
Evet Enes de küçük bir yer.
Çok küçük.
Biz Enes'den şu an daha ilerideyiz. Edirne olarak. Enez arkada kalıyor.
Evet tabii.
Haritadan bak.
Aa önde mi Edirne?
Yani biz Bulgaristan'a daha yakınız aslında şey açısından. Ee, hani birkaç şey sonra Bulgaristan'ın köyleri çıkıyor yani haritadan.
Öyle zaten burada.
Ha. Evet.
Enez liman olarak daha yakın şeye.
Hı hı.
Mesela bak.
Selin bunlarla bitirirsin iyi olur seni de abla.
Anneye.
Sen de ye.
Ben yedim ha çok yedim ben çok.
Doydun mu emin misin?
Vallahi ben de çok yedim. Patatesin hepsini ben bitirdim zaten neredeyse.
Ama kalmasın be Selin.
Ama o ya. Gemi hatırlıyorum. Bursa'ya ilk geldiği zaman hiç ekşi yemiyordu bile. Hemen saat 8'de uyumaya başladı.
Hmm. Evet. Vallahi. Şimdi artık bir iki.
Şimdi normale döndü.
İşte insan alışıyor bize.
Ama Endonezya giderken yine öyle oldum ben biliyor musun?
Aa, havasından mı acaba ya?
Evet. Bilmiyorum mesela geçen ben iki ay kaldım ya Endonezya'da.
Endonezya'da geç uyuyan var mı?
Hep sekiz dokuz yattım.
Evet.
Vallahi.
Hmm.
Çünkü orada o saat iki, iki insan yok.
E canı sıkıldığı için belki de yattı.
Evet.
Hmm.
İnsan yok uyudular hepsi yani.
E ne yapacağız? Sen oturup ne yapacaksın?
Evet.
Doğru.
Allah Allah. Çok ilginç ya. O zaman millet sabah ezanlarında herkes ayakta.
Tabii.
Ama ne kadar güzel. Aslında öyle olması daha güzel ya.
Mesela o horoz kukuruyor koyar ya.
Ha.
Herkes uyanıyor.
E tamam işte sa-
O sonra da zaten ezan okunuyor.
sabahın seheri. Mesela derler ya hani rızkı sabahları dağıtılıyor uyanık olanlara.
Evet. Aynen.
Ya.
Hatta hep annem benimle mesela mesaj atıyor. Burada saat 1'de o da saat 5 var ya da saat 12'ye yazıyor ben o saat daha 4 saat daha sabah olmadı.
4 saat mi fark var arada? Orada 8 iken yani burada aslında daha da geride oluyor anne.
Geride evet.
6'da falan oluyor.
Hı hı.
Yok lan 4 oluyor.
Annem uyandın mı? Evet ben uyandım bu saatte yani. Sabah namazı bekliyorum diyor.
Ne güzel maşallah. Maşallah.
Ya böyle. Ama o da 7 8 uyuyor.
Evet. Dün
Koylar için çünkü yor, iş yorgunluğundan falan o saat uyuyorlar.
aslında köylerde hala öyle. Yani yaşlı insanlar köylerde yaşayanlar öyle. Çünkü köy işleri erkenden oluyor. Sabah halledilmeleri gerekiyor.
Evet. Aynen. Ama öyle koy insanlara uzun e, sürüyor maşallah ömrü. Maşallah çünkü o da temiz hava evet.
Ömür uzun. Tabii temiz hava, bol oksijen. O sabahın seherine bayılıyorum. O kuşların ötüşü, hava mis gibi.
Evet. Aynen.
Çok seviyorum o saatlerde uyanmayı zaten.
Burada da sabah çok güzel ötüyordu kuş.
Hı?
Duydun mu bilmiyorum.
Evet bu sabah.
Hı.
<laughs> Neden? Çünkü buralarda var ya ağaçlar. Yoksa hiç gitmez yani.
Ha, kuş yuvası falan da var ne güzel.
Burada çok iyi bizim. Odada e, bahçe gibi var.
Evet.
Bu ağaçlar olsaydı zaten olmazsa o kadar serin olmaz yani. O kadar hava vermez.
Hı hı.
Evet.
Sıcak çok.
Evet. Şeyde giderken bile mesela yol, yoldan geçiyoruz akşam üzeri. Akşam üzeri bile olsa mesela yeşilliğin ortasından geçtiğin zaman hava
Şeyde.
Evet tabii.
serin oluyor. Yeşillik muhafaza ediyor.
O e, sıcaktan alıyor çünkü ağaçlar. Orası lazım ya sıcak. Onu hava veriyor bize.
Hmm, aynen bu oksijen veriyor.
Oksijeni. Mesela 40 derece hava ağaçlar varsa 36 falan düşüyor.
Aynen doğru ablacığım.
Evet.
Ben yağmur ormanlarına gitmek istiyorum anne.
Hı?
Yağmur ormanlarına gitmek istiyorum.
Hmm.
Sürekli yağmur yağıyor mu?
Ya sürekli sulak.
Çulak evet.
Ama orada çok bataklık varmış diye biliyorum. Çok şey olduğu için, sulak olduğu için.
Endonezya mı?
Yok ya yağmur ormanlarının olduğu yer Endonezya'da mı?
Evet.
Ha, o zaman <laughs> evet. Bataklık çok varmış galiba.
Sulak çok bir de var ya. Mesela burada orman tertemiz ama Endonezya'da temiz yok. Altına böyle bir sürü otlar. Sen orada yürüyemezsin.
Hmm.
Neler var içeride?
Ha gerçek.
Ondan evet büyük ormanlarda Sumatra var ya bu kadar yani çimenler orada pitonlar orada yani.
Ee, hadi gir bakalım.
Sen gidemezsin oraya. Bizim orman kimse girmez oraya.
Ee, ya.
Çünkü böyle bitki böyle.
Evet, yoğun bitki örtüsü var.
Yoğun bitkiler.
Ya bir şey diyeyim anne ben bak gerçekten piton yılanından daha çok küçük böceklerden daha çok korkuyorum.
Bütün yılanı seni atıverecek ağzına.
Ha, ya tam öyle bir şey değil ben görmediğim için de öyle olabilir ama hani karşıma yani şurada yılan sürünse falan hani bana ho falan yaparım ben öyle olmam hani geri çekilirim azıcık hani geçer gider gibisin ama hani şurada bir hamam böceği görüyorum aa çığlığı basarım yemin ediyorum gerçekten.
He. Ay, evet. Ben de öyle.
Bak o kadar kötü yani o küçük böceklerden daha çok korkuyorum yani.
Ben de öyleyim. Valla.
Hmm, anladım.
Ben de öyleyim ne bileyim ya.
Ben bir şey olmaz böcek bana.
Bak yengen korkmuyor.
Alıştım.
Yenge kampta bu kadar çekirge vardı.
Bir şey olmaz tutarım
Var
He işte
yani.
evet tutuyor kız.
ben orada dedim ki hatta yengem olsa çeker atar dedim.
Kampta yengeni götüreceksin yanına. <laughs> İka burada böcek var. Geliyorum abla.
Ee, babam onu sopayla falan atmaya çalışıyor. Ben dedim ki yengem olsaydı eline alırdı dedim.
Evet bir şey olmaz
Erdek'te eline
Maşallah.
ki.
alıyor zaten ki yengem. Erdek'te de çekirge vardı ya.
Maşallah be. Kızım öyle bir bir yerde yetişip de yani.
Ben alıştım orada.
Evet alışmış da ondan.
He, ondan hiç korkmam yani. Ama yılan korkarım valla.
Yılan ben de korkarım bence.
Valla orada çok gördüm. Hatta bir gün var ya küçükken bizim arkada böyle bir guava ağacı var. Burada gua- guava meyve biliyor musun sen? O guava, tropikal meyve değil böyle.
Ha, duymadım. Hmm.
Dedem yetiştirdi orada. O da mm, meyveli, meyve verdi. Ben tırmanıyorum zaten bu kadar ağaç 2 metre falan. Küçük yani ben kaç yaşında?
10-12 mi belki?
Evet.
He.
Hep tırmanıyordum orada. Yeşil ya. Bir tırmandım orada bir gördüm. Yemyeşil bir yılan.
Ay.
Var ya ben hemen e, atladım iki metre. Oo, hemen kaçtım vallahi ya yani.
Ay, oh. İyi bir şey olmamış sana o sırada.
Bir şey olmaz. Ben sadece gördüm var ya hemen.
O adrenalinle hiçbir yeri kırılmaz bence anne.
Vallahi var ya. Ben burada burada var ya o kadar çok yakın bir de yemyeşil böyle. Hiç ar- ar- aşağıdan hiç göremezsin bu yılan.
Belki de zehirli olanları da var.
En çok zehirli zaten yeşil.
Orada şey, orada daha çok ye- zehirli vardır zaten ya.
Oo.
Evet. Böyle e, bizim biliyorum nasıl zehirli yılan. Böyle siyah beyaz siyah beyaz. O çok zehirli. Bir de yeşil de çok zehirli.
Hmm. Bizim Türkiye'de çok yok öyle zehirli de.
Ya burada zaten yılan yok da.
Ama hani bak korkanların daha çok başına geliyor.
Evet.
Şey hani misal bak ne oldu? Bir yer, en basitinden söyleyeyim. Korona zamanı hani bak arkadaşlarım, arkadaşların annesi falan bak hiçbir yere salmıyor. E, ay ona dokunma işte şey ay ona dokunma. Bak onların hepsi ilkten korona kaptı. Ben okulda maskesiz geziyorum. Düşün o korona <laughs> zamanında maskeyi çıkardım hocalar tabii tak tak diye zorluyor. A, Bana hiçbir şey olmadı. Bana Eren'den geldi. Düşün Eren getirdi yani.
Evet Eren'de. Aynen öyle oldu.
Ben kendim olmasam olmazdım korona bile yani düşün.
Çay dökeyim mi?
Ay siz de yok teşekkürler ben.
Sen?
Siz ol, oldunuz mu korona?
Yok. Biz
Enes hiç olmadı
Olduk olduk.
geçirdik Eren Eren
biliyor musun?
Maşallah kız.
Evet.
yüzünden.
Aa, maşallah maşallah.
Enes hiç olmadı Enes. Maşallah.
Ben hiç geç ben gerçekten hiç getirmedim eve korona.
Sen oldu muydun?
Oldu Endonezya'da.
Ha, ha Endonezya'da mı olduydun?
Endonezya'da oldu. Ondan iki ay sürdü.
Günaydın. Ha, günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Hı.
Tamam. Afiyet olsun. Şimdi biz hazırlanalım.
Elhamdülillah.
Ellerinize sağlık.
Gidelim çarşıya. Hı?
Yani ya Bursa çarşısı çekilmiyor bu arada. O kadar kalabalık yani insanlar gezmek için çarşıya geliyor.
Tamam.
Hani alışveriş yapmak için de değil, gezmek için geliyor.
Ha.
Ya bu sefer yaşlılar her yerde, çocuklar her yerde, gençler her yerde böyle oluyor.
İnsan çok mu?
Hani evet insan çok ya bir de
Çok çok kalabalık oluyor.
Hmm.
çarşı da daha fazla. Yani ya
Çarşı.
Çarşı zaten.
çarşı da anne yani sıcağın ya 50 derecede de gelme yani çarşıya.
Anlaşıldı sen sevmiyorsun.
Ne yapıyorsun çarşıda 50 derece?
E sen niye geliyorsun?
<laughs>
Ya tamam ama burası kalabalık mı?
E, Sola döneceğiz biz. Tamam. Oo.
Şey, Sevim bizim Cumhuriyet Caddesi gibi.
Çarşı küçük yine burası. Evet.
Aha, evet.
<laughs> Yani öyle. Ama her şey var yani. Ben severim o konuda. <laughs> Öyle. Şimdi bakıyoruz çarşıya gidiyoruz.